Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi yarına bir maçımız var. İkinci kupamızı alacağız Allah kısmet ederse. Bugünden bir video yapayım dedim. Öbür gün de bir video yaparım. Cuma günü zaten yapıyoruz biliyorsunuz. Şimdi videomu başlarken hepinizi selamlıyorum. Sevgiler gönderiyorum. Bu yaptığım videoyu daha evvel yapmıştım. Peşine de şey koymuştum. Bir tane görüntü koymuştum. Fakat görüntü telif hakkı doğurduğu için o görüntüyü çıkarttım. Bunu tekrar yaptım. Konuşmayı yapıyorum. Diğer konuşmayla birlikte birleştireceğim. O telif hakkı olan şey de Ahmet Çakar'la Sinan'ın falan konuşmaları, Trabzonspor'la ilgili 5 maçla ilgili konuşmaları. İşte 5 maçta Ahmet Hoca diyor ki ya diyor Ali Kemal abi, Serdar Bali'yi, bizim Serdar Bali'yi, bilmem neyi, hepsi ortalama 60-65 yaşlarındadır veya daha üstündedir. 90 kilo civarındadır. Onları koysan gene şampiyon olur diyor. Sinan da diyor ki yani şimdi diyor bu kadar üstüne gitmeye gerek var mı diyor. 73 puan Trabzonspor'un puanı işte 60 puan 70 kaç işte kaç puansa Fenerbahçe ile yer değiştirseler Trabzonspor geriden gelse çok şey mi? Şuraya bir bakayım yalan olmasın. 73 puanlık Trabzonspor'un yerine Fenerbahçe yazsalar, 62 puanlık Fenerbahçe'nin yerine Trabzonspor yazsalar, bugün hanginiz derdiniz ki Trabzonspor'un şampiyonluk şansı var ya? Ayıptır diyor ya. Ahmet <laughs> Çakar gene diyor ki ya diyor Şenol Güneş, Turgay abi, Necati abi, rahmetli Kadir abi, rahmetli Cemil abi, bizim Serdar Bali, Ali Kemal, İskender falan, Dobi Hasan olsun. Şimdi bile oynasalar diyor, şimdi bile şampiyon olur diyor. Onu attım ama o bir programda bilmiyorum tabii. Programdan alındığı için telif hakkı doğuyor. Dolayısıyla şimdi onu çıkarttım. Konuşmamı da bunu izah ederek şey diyorum size. Hemen ondan sonraki konuşmaya geçeceğiz. Görüşürüz. Evet dostlarım, seyrettiniz mi? Beyaz TV'de konuşulanları. Ahmet Çakar, Sinan, oradan Abdülkerim'in sesi geliyor. Dostlarım, arkadaşlar bakın.
Evet, Trabzonspor bir sıkıntı çekiyor. 4 maçta 11 puan veriyor falan. Böyle şey içerisindeyiz ama netice şu arkadaşlar ya. Hani size moral vermek için bunu söylemiyorum. Zaten sezon başından beri moral vermek için burada size durumu izah edebilmek adına bazen söylenenleri de söylemedik ama bu seferki hakikaten gözüken bir gerçek arkadaşlar. Şimdi 5 maç kalmış. 11 puan öndeyiz. Eyvah, Trabzonspor ne olacak? Şampiyonluk gitti mi diye herkes konuşuyor. Hadi bu herkes konuşan İstanbul medyası. Öyle olmasını isteyen arkadaşlar. Oradan nemalananlar. Onlara biat edenler. Siz niye uyuyorsunuz arkadaşlar? Yani şimdi şöyle istatistik olarak bakalım arkadaşlar. 5 maçımız kalmış. Trabzonspor bugüne kadar oynamış olduğu bütün maçlar 33 tane maç oynamış. 38 tane olduğuna göre 19, 19, 38, 33 tane maç oynamış dostlarım. En çok gol atan, en az gol yiyen, en çok galip gelen, en az mağlup olan bir takım. 33 maç boyunca 2 defa mağlup olmuş. O da yani mağlubiyeti hak etmediği maçlarda mağlup olmuş. Yani o mücadeleyi vermiş. Peki siz nasıl düşünüyorsunuz ki 33 maçta 2 tane mağlup olan Trabzonspor takımı son 5 maçta 4 mağlubiyet alacak? Oynanmamış kazanılmış değildir. Ama kaybedilmiş de değildir. Ama gelip bakacaksın istatistiklere, çok inanmam ama takımındaki performansa, takımındaki futbol oyununa, efendim son haftada 5 maçta işte ne yapmışız? 11 puan kaybetmişiz. Evet, yani bizim bütün sıkıntımız bu zaten. Ya biz, ben de size söyledim, hesaplarımıza, kitaplarımıza, takımımızın oyuna, Türkiye liglerindeki takımların oyunlarına bakarak biz 3 hafta evvela şampiyonluk vizesini almış, öyle konsantre olmuştuk. Ondan sonra şimdi eğlene eğlene sonunu getiriyorduk ve seneye oynatmak istediğimiz takıma oynar mı oynamaz mı diye aldığımız gençleri ufak ufak araya sıkıştırıyorduk. Ve hedefimiz olan kupayı, yarınki kupanın ilk ayağına tam takım olarak hazırlanmanın moral motivasyonunun önde gitmesini istiyorduk. Şimdi 4 maç mağlup olacağız.
Rakiplerimiz de hepsini kazanacak. Var mı bu matematikte? Var. Baktığın zaman senin takımına eli armut mu topluyor bu futbolcuların arkadaşlar ya? Görüyorsunuz Ahmet Çakar ne diyor, Sinan ne diyor? Hani ben Ahmet Çakar'da davet edecek buraya dediğim zaman kızdınız ya. Ahmet Çakar orada ortaya konuşur. Sinan da ortaya konuşur. Böyle çok fanatik değildir arkadaşlar. Yani Rıdvan bile görüyorsunuz ne demişmiş? Ben şeyde internette okudum. Ya, karın kırmızı yağması demiş. O Fenerbahçe taraftar ona kızmış. Niye? Rıdvan Fenerbahçeli, Fenerbahçe için hayal sat, hayal sat bize diyor. Hayal. Adam da düzgün konuşuyor, doğru konuşuyor. Yani zor bir durum olduğunu ifade ediyor. Taraftarlık gerçeğe konuşan insanların yanında durmasıdır. Yani ben size bunu yapmam. Gerçeği söylerim. Siz de bana kızarsanız ve işte böyle bir atsanız tutsanız bana bırakırım YouTube yapmayı ya. Ne olacak ya? Gerçeği söyleyeceğim. Alırsanız alırsınız, almazsanız almazsanız. Ha bu arada konuştuklarım içerisinde mesela kendi fikirlerim oluyor. Size uymuyor. Arkadaşlar. Uymuyor da olabilir. Ben her şeyi doğru söylüyorum, her şeyi her dediğim doğrudur diye söylemiyorum. Şu anda önüme bir hazırlığım yok sizden konuşurken. Günaydın dedim, başladım. Yarına maçımız var, hafta sonu maçımız var. İşte Adana Demirspor'a gidiyoruz. Adana Demirspor'da Balotelli atıldı. Oo, iyi. 4-0 yenildi. Oo, öyle değil. Öyle değil. Balotelli atıldı ama oradaki santrofor ondan daha çok koşan, yıpratan bir santrofor. Bizimki de öyle. Sevgili arkadaşlar. O yüzden yani çok germeyelim. Yani aslında futbolcularda bir gerginlik yok. Sizde gerginlik var. Maça geliyorsunuz, inanılmaz bir destek veriyorsunuz. Allah razı olsun sizden. Hepimiz gidiyoruz. Futbolcular da ellerinden geleni yapıyorlar. Var, sorunumuz var. Arkadaşlar şimdi size söylüyorum mesela, sorayım size. Trabzonspor futbol takımı diye bir takım var. Bir camiamız var. Biz camiayı ve renkleri seviyoruz. İçindekiler değişebilir ama o renkler ve camia değişmiyor. Biz camiaya ve renklere aşığız. Ama içinde iyi futbolcular da varsa onları da seviyoruz. Ama futbolcular hiçbir zaman futbol takımının üstünde değiller arkadaşlar.
Nwakaeme sorunu aylardır var. Var. Efendim 3 senelik mukavele istiyor. 3 senelik mukavele istiyor. 3,5 milyon euro istiyor. Çarpı 3 eşittir 11 milyon euro. Çarpı 15, 16. Yani biz bugünkü kurla Nwakaeme Efendi'ye 176 trilyon lira para vereceğiz. Kaç yaşındadır mesela? 33 yaşındadır. Biliyorsunuz ki bizde bir tabir vardır. 3-4 sene de mağarası vardır bunlar. Geldikleri yerlerde öyle doğar doğmaz ya bunları gidip yazdırmazlar. Doğuyorlar zaten. Akıllarına geldi. Şimdi bu nereden baksan 35-36 yaşında. 39 yaşına kadar oynayacak. Ki Trabzonspor bu sene ve geçen sene bu kadar önde gitmişse %80, %70, %80 etkisi var, katkısı var Nwakaeme'nin. Ama kardeşim 176 trilyon lira ya. Bugünkü parayla. Euro çıksa 20'ye 25'e gelirlerimiz Türk parası ödeyecek olduğumuz euro, biz bunu 250 trilyon lira 300 trilyon lira para mı ödeyeceğiz? Çoluk çocuğumuzun parasını mı vereceğiz bu arkadaşa? Trabzonspor'da buna 1+1 diyor. Ve aldığım istihbarata göre, yani şey etmek için söylemiyorum, duyduklarıma göre ikinci devre nazlanmış da sahaya çıkmış. Aslında öyle bir çocuk değil. Çıktığı zaman da elinden gelen mücadeleyi verdi. Belki de dedikodudur ama yorulduk kardeşim ya. 1+1. Kulüp 1+1 veriyor. Şu 1+1'e de onun istediği 3,5 milyon euroyu da veriyorsa ona da kızıyorum. Ha bizim bütün sıkıntınız ne sizin biliyor musun? Eyvah eyvah eyvah. Ne oldu? Bu bizden anlaşmazsa 3,5 milyon lirayı Fener verir, imza parası da verir. Versin kardeşim ya. Nwakaeme elbet bir günü bırakacak. Gitmese bile. Ne yapacağız ondan sonra Nwakaeme bıraktığı zaman? Kapatacağız mı dükkanı? Biz gittik, Hami gitti, Fatih Tekke gitti. İşte bir sürü adam gitti aklıma gel. O gün gitti. Bizden sonra Burak gitti. Adrian gitti, bana göre gelmiş en büyük futbolculardan biri Trabzonspor'a. Şota gitti, Arçil gitti, gitti, gitti. Trabzonspor kepek mi indirdi arkadaşlar? Yani orada sıkıntımız var ama sahaya yansımıyor. Ya bunu da sahaya yansıtacağını düşünmüyorum. Sonunda netice olarak ya bizim dediğimizi yapacak ya da istediği yere gidecek. Bizim dediğimiz değil, Trabzonspor'un dediğini. Biz de onu buradan omuzlarda göndereceğiz. Kime giderse gitsin arkadaşlar. Çok önemli değil. Bu formadan sonra orada gidip o camiada devam edecekse etsin.
33-34 yaşındaki adama versin bu kadar parayı. Türkiye'nin zaten bir hesabını yapsak ben kakar yaparım size ama işte uğraşmak lazım. Belki maçlar bittikten sonra istatistiklere gireriz, söyler size. Türkiye'deki Süper Lig'deki verilen paraların, euroların, dolarların şu memleketin şu kadar dolara, euroya ihtiyacı varken yani bazılarının futbolcu, bazılarının eskimiş futbolcu, şöhretli futbolcu, 33-35 yaşındaki futbolculara ne milyon dolarlar veriyoruz? Niye? Çoluk çocuğumuzun, delikanlılarımızın, evlatlarımızın parasını veriyoruz. İnanılmaz paralar gidiyorlar. Kendi insanlarımız ağzını açıp bakıyor. Dışarıda 3 kişi sahaya girmek için uğraşıyor. 8 artı 3'ten ellerinden gelse 11 olacak. Paralar gidiyor 35-36'lık adamlara. Arkadaşlar yani şimdi iyiydi. Ben de iyiydim geçmişte. Bak Ahmet Çakar ne diyor? Şu halinden bile 65-66 yaşına gelmiştir bu arkadaşlar diyor. 90 kilo civarındadır ki doğru hepimiz. Bazılarımız daha da zayıf. Yürüyecek halimiz yok. Onlar oynasa diyor bu gene bu işi şampiyonluğa götürür. Ne farkımız ha 36 66 canım. Tamam biz oynayamaz. Biraz espri yapıyoruz da. <laughs> Tamam mı? Arkadaşlar Trabzonspor takımı evet bu kadar puan kaybetmiş ama ne kaybetmiş? Yenilmiş mi arkadaşlar ya? Normal bu düşüşler. Şimdi çıktı uzun süre size ne dedim sezon başında bazı şeylerde yaşlı futbolcular forma geç girerler, geç çıkarlar. Ama gençler girerler çıkarlar o gençliğin verdi. Bizim elimizdeki yaş futbolcu arkadaşlarımız çok form tuttular uzun süre. Şimdi aşağı doğru düşüşteler. Bunu bir daha yukarı doğru kıvırmaları zordur. Olduklarından idare edeceğiz ve olduklarından bile takım mağlup olmuyor arkadaş. 14 maçta yakın mağlubiyetten galibiyeti ve beraberliğe geçmiş bu futbol takımı. Abdullah Hoca'nın iyi günü olacak, kötü günü olacak. Ben buradan konuşurken bazen neşe saçacağım, bazen de konuşurken işte oruçlu bilmem neyi sıkıntılı konuşacağız. Abi biraz sıkıntı gördüm sende. Vallahi yok sıkıntı bende arkadaşlar ya. Ben de hesaba kitaba bakıyorum. Yani eğer bu Trabzonspor takımı zaten burada hedefimiz o. 5 maçta 2 galibiyet alamayacak takımsa şampiyon olsa ne olur, olmasa ne olur? Arkadaşlar sen kaybedeceksin, onlar kazanacaklar. Bunların hesabını yapmak bile bizim için ayıp. Benim vallahi de çok üzüldüğüm şey niye haftalar önceden bu işi bitiremedik? Oraya geldik, getirdik.
Arkadaşlar şimdi bakın şöyle düşündünüz mü hiç arkadaşlar? Algının gerçek olduğunu, algıyla gerçeğin üstüne yürüdüğünü görüyorsunuz milletin. Oturuyorlar İstanbul medyası kardeşler. Ne yapıyorlar? İşte şampiyonluk yarışında Fenerbahçe'nin çok büyük şansı var falan filan diyorlar. Dün akşam Sinan ne dedi? Getirin yan yana dedi tersini. 72 puan işte 60 puan onun olsun, 72 puan, 73 puan onun Fenerbahçe'nin olsun. Fenerbahçe kötü gidiş böyle aşağı doğru gidiyor. 5 maç var. Arada 11 puan var. Trabzonspor şampiyon olacak diye kaç kişi söyler dedi. Söylemezler arkadaşlar. Söylemezler. Çünkü onların istediği onlar. Onlardan başka kimse olmasın. O kadar mutlular ki 6 tane İstanbul takımı var. Bir tane daha gelirse 7 tane. 18 takımlı ligde 11 tanesi dışarıdan, Türkiye'nin diğer takımları 6-7 tanesi İstanbul'da. Ne güzel Keko. Git Kadıköy'e, Karagümrük'e, Kasımpaşa'ya, gel Fenerbahçe'ye bilmem nereye, Beşiktaş Dolmabahçe'ye. Arabaya bin, oradan git TSE'ye de keyif yap. Hiç adım atma. Dışarı çıkma. Deplasmanın hepsi orada. 7 7 14. 14 hafta oralarda dolaş. Ne güzel dünya ya. Üçer haftada diğer takımlar gelsin. Her haftada diğer takımlar gelsin. Yani 15 hafta civarında Türkiye liglerinin diğer şeylerinde maçlar olsun. Kendi aralarında oynasın. Bunlar böyle istiyorlar arkadaş. Ve bakın arkadaşlar, çok gülünecek işler var zaten. Şimdi hakemlerle ilgili bir sıkıntı oldu 6 hafta evvel. Hani operasyon diyorlar, bilmem ne diyorlar. Hakemlerin bir kısmı geri gönderildi. Tamam mı? Sonra tahkim kurulu onları tekrar geriye getirdi. İşçiler de böyle. Patronlar, işçiler gönderirler, giderler mahkemeye. Mahkemelere eğer bir işçi düşmüşse işveren hakim alır, bakar dosyaya, işçi işçiler, işçi haklıdır. Geç. İçine bakma bile var. İşverenler sadece ödemekle yükümlüdür bu memlekette. Arkadaşlar ya belki de bunların içerisinde işverenlerin haklı oldukları da vardır. Bir bakın, inceleyin. Değil mi? Niye olmuş, ne olmuş falan. %90'ında evet işçiler haklı olabilir. Doğrudur ama bir bakmak lazım değil mi? Şimdi sezon başında torpille, baskıyla getireceksin tahkim kuruluna. Tahkim kurulunda ondan sonra hakemleri istemeyeceksin. Ondan sonra o hakemler gidecek tahkim kuruluna. O gönderdiğin adama torpil yapacaksın. Bak bunları üstü körünü anlatıyorum. İçine girmiyorum. Ondan sonra onu gönderecekler. Nihat Bey de istifa edecek.
Peki. Hakemlerden şikayetçi olanlar kimler? Herkes. Trabzonspor çok fazla olmadı. Peki trabzonspor bu kadar farkı açınca trabzonspor için ne dediler? Ya kardeşim her türlü siyasi yardım var, bilmem ne var dediler mi arkadaşlar? Dediler. Hala diyorlar. Ben sana dedim, sizin üstünüzden dedim yani söylemek de istemiyorum. Trabzonspor'u ziyaret etmeyin kardeşim dedim. Ziyaret etmeyin. Ziyaret etme zamanı değil. Şampiyonluk yani başkasının eline koz vermeyelim. Beşiktaş maçından evvela AK Parti ili milletvekilleri insani bir şekilde Trabzonspor'un yanında olduğunu göstermek için gittiler mi oraya? O resim çektiler mi? Resme ne dediler? Kabine toplantısı dediler mi? Dediler. Ellerine koz verdik. Şimdi onu diyenler trabzonspor siyaseten yürüdü, çok yardım gördü diyen hakemlerden şikayet eden arkadaşlar ve kulüpler ve başında kimin olduğunu biliyorsunuz. 6 hafta yapılan operasyondan sonra o şikayet eden kulüpler Fenerbahçe 6'da 6 yaptı. Siyasetin desteklediği, herkesin desteklediği, hakem yardımı gördüğü trabzonspor 6'da 1 yaptı. Hani siyaset destekliyordu? Hani hakemler destekliyordu Trabzonspor'u? Sen 6'da 6 yaptın da trabzonspor 6'da 1 nasıl yaptı? Yemin ediyorum şimdi şunda bile ilahi adalet var. Allah bunların yüzüne çarptı ama onlar ya Rabbi şükür diyor. Arkadaşlar ya Rabbi şükür diyorlar. Şu gerçek bile ortaya çıkıyor da ya Rabbi şükür diyorlar. Dostlarım şimdi hiç oraya buraya bakmayın. Yarın oynuyoruz. İkinci kupamızın ilk ayağını oynuyoruz. Ciddi oynayacağız. İkinci kupamızı da almak için birinci maçımız bu maç buraya atlayıp finale kalmamız lazım. Arkadaşlar bu sene 3 kupa alacağız. Birini aldık. Biri yarına oynayacak maçta ondan sonraki Kayseri'ye gideceğiz. Ondan sonra final. 3 maç var. Arkadaşlar bu takım bunu yapabilecek güçte. Visca eski Visca mı? Nwakaeme eski Visca mı? Cornelius eski Cornelius mu? Falan filan mı falan. Hamşik oyuna girdi. Oyunun sistemi bozuldu dedim. Benim görüşüm. Bozuldu veya bozulmadı. Hocamız şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Strese giriyor. Ben hiç, hiç önemli değil. Beni de çok ilgilendirmiyor. Ben yapacak, bakacağım işe. Benim kadar o arkadaşlar da düşünüyorlar.
6'da 6 yap. Ondan sonra hakemlerden şikayeti kes. Sen orada 6'da 1 yap. Aa pardon ya, biz siyaset, Trabzonspor, hakemler Trabzonspor destekliyor diyorduk ama demek ki öyle değilmiş. 6'da 1 yaptılar. Ortaya VAR çıktıktan sonra bu işler böyle oldu demek lazım değil mi arkadaşlar? O yüzden bu videoyu böyle bugün hemen yapayım dedim. Nasıl olmasa yarın maçtan sonra çarşamba da yapacağız. İşte Adana Demirspor maçında da yapacağız. Cuma günü yapacağız. Sizlerle konuşacağız arkadaşlar. Ben yarına Trabzonspor'un iyi bir maç çıkaracağını, tur atlaması için gereken sayıyı yapacağını ve bana göre Kayserispor'un çok değerli, forvetinin hızlı bir takım olduğunu düşünüyorum. Ve ben olsam Siopis'siz bir orta saha kurmam. Bütün maçlarda arkadaşlar. Bu da benim kendi görüşüm. Nwakaeme'nin başta oynaması lazım. İster naz yapsın, ister bilmem ne yapsın. Sahaya çıktığı zaman bu çocuk iyi oynuyor, oynamaya çalışıyor. O girdiği zaman yani biz 45 dakikalarımızı çoğu maçta sokağa attık. O yüzden inşallah bundan sonra daha dikkatli davranacağız. Millet bunaldı artık. Yani bir an evvel almak istiyor. Yani kimseyi konuşturmak istemiyor. Şimdi ben kendim üzüldüğüm noktalar var kendi kendime. Biz Fenerbahçe'ye 20 puan fark atarız, öyle bitiririz diyordum. Yani atmamız lazım. Gene atma ihtimalimiz var. Ama Fenerbahçe'nin morali yükseldi. İtikliyorlar. O algı yapıyorlar. Senin üstüne oynuyorlar. Geçen hafta mesela ben ağız alışkanlığından ne diyorum? Neredesiniz İstanbul'dakiler diyorum. Bir tane arkadaş dedi ki biz buraya yeteriz. Yetti. Trabzonspor taraftarı kimse gelmese de bu statı doldurur. Benim demek istediğim şey şu. Beşiktaş maçına geliyorsanız buna da geleceksiniz. Eğer buna gelmiyorsanız Beşiktaş maçına da gelmeyin. Millet burada rahat rahat maça girsin kardeşim. Maç seçmeyin. Trabzonspor sahaya çıkıyorsa hangi maç olursa olsun. Ha öteki maçlar evet daha bir karnaval oluyor. Haklısınız. Onda da niye yapıyorsunuz demiyorum. Dostlarım, sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.